Aman aman aman. İzzet motoru düşürüyordu. Bayburt'ta otelden çıktık. Motosikletlerimizi orta refüjün yanına koyduğumuz için belediye öyle bir sulamış ki motosikletleri küvete daldırıp çıkarmış gibi. Kahvaltı olarak dışarıda çorba içtik. Otel ucuz olduğu için kahvaltısını beğenmedik.
Çaya gidiyor şimdi.
Bu arada İzzet arkadaşım dün Instagram'dan yazdı. Yukarı Kırsı. Kırsı mıydı?
Kırzı, yukarı Kırzı köyü.
Yukarı Kırzı köyündeki videomuzu görmüş.
Ana ne yiyor bu?
Yolda ezilmiş hayvanı.
Tavşan yiyor abi bu. Tavşanı vurmuşlar herhalde. Bak bak tosunum geliyor bak. Bak.
Ben artık geçtiğim yolda bir yolda yolundan daha zorluydu. Bu yolda derebaşı virajlarını geldim. Motosikletin 3 çantası var. Yani merdivenlerde iki çanta var. Bir de içeride çantası var. Çanta dediğim aralarında sandalye çekiyorum. Drone'u açıp şeyler yapabilirim ama tek başına çekmek gibi o kadar riskli. Nefes oluyor. Motor çok motor yüksek, boyum uzun, ayağa kalkıp virajda bir sıkıntı oldu diye tutamıyorum, çok kontrol ediyorum. Virajdaysam düşecek olursam da kontrol ediyorum. Çok sıkıntı. Birinci virajı geçtik. Şimdi gayet iyi görünüyor. Virajların tam dönüş kısımlarını çok güzel düzeltmişler. Gelirken çıktığımız asfalt yolda daha sert. Böyle geldi. Canavar gibi kullanıyor. Aşağıdan yukarıya kullanarak gelmiş. Sesleri ayarlamış.
Yanımda şurası. Zaten bu yine aynı virajlarda kendini sağlam ama virajlar bayağı bir tehlikeli. Asıl viraja gelince benim ağırlığım merkezi değişiyor sanki. Yani sağdan sola dönerken sıkıntı yok da soldan sağa dönerken sola kaydı. Benim dengem kaymış oldu. Geçen yıl bir tedarik yılında yine çantalarla gezdiğimiz için 15 kilometre motosikletimizin üzerinde yaptık. Sonra şimdi yedekten değiştirmek zorunda kaldım. Çanta arkasında bundan çıkıyor. Zincir sonra zincir eksik olan yerlerde Ayağı açmaya çalıştım. Gördünüz mü olanı? Ayak açılmayınca yarım bıraktım, geri çekmedim. Yarım ayak yerde takılı olunca dengemi, ağırlığımı o almış. Birden kurtulunca gidiyordu sol tarafa. Heh, şöyle. Bir sakin ol Tugay ya. Burası dikmiş. Hop.
Yolun en tehlikeli tarafları virajlarını yaptığı için durmam gerekiyor, duruyorum ama her duruşumda da beynim kaymış, dengem gitmiş. Sağ sola ağırlık merkezi. Şu anda yarı ettik yolu. Oha, araba geliyor. Toza dumana katacak şimdi ya.
Hop, sağdan. Merhaba. Hop. Yol vereceğim diye ortada mucura kaptırıyordum. 13 virajmış toplam. Evet, buraya kadar gelip de bekleyin ya. Hop. Geç.
Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız, iyi misiniz? Şuraya oturalım. Tamam, size zahmet olacak.
Her yerde.
Turgut abi köme al.
Haydi hazırlanalım. İzzet. Aman aman. İzzet motoru düşürüyordu. Freni sık, freni sık.
Allah'tan biz.
Derebaşı virajlarını bitirmemiş miydik ya? Bu ne? Yok. Geç sen öne. Yok yok.
Bir saniye bekle bekle.
Hoş geldiniz. Hoş bulduk.
Hoş bulduk abicim. Kolay gelsin hepinize.
Biz birer çay içek de yolumuza bakalım abi.
İçin için. Haydi. Gene işini yaptı.
Ha, nereden içiyorsunuz çayı?
Oradan çay için oturma la.
Bayburt var ya uzun yolu.
Ne yapayım?
Masayı getir.
Orada
He?
Masayı.
yok yok.
Hangi masayı?
Ha, çay masası.
Bayburt'un içi. Türkoğlu petrol var idi daha önceden.
Dur dur ben alayım. Dur. Sen şunu bir tutsana.
Önce istiyor sonra da demagoji yapıyor ben alayım diye.
Bak seni kızdıracağım. Dur elinde kamerayı görmedim ben.
Trabzon Çaykara Köknar'dayız.
Pay Kaptan Belediye.
Çay molası verdik. Derebaşı virajları dedik ama Derebaşı virajları kadar sonra da biraz daha o kadar viraj geçtik.
Kars Sarıkamış.
Ben cemaat bakılmıyorum. Sen cemaatte kalacaksın ya. Ben cemaat.
Sol tamam, sağ. Sen sağa bak, ben sola bakayım, tamam mı? Şöyle ön sol sağ demek. Adam kendine iyi bak.
Görüşürüz.
Sen de hadi Allah'a emanet ol.
Teşekkür ederiz her şey için.
Kaskının şeyini tak.
Mustafa Bey'le ağır siyaset ve tarih sohbeti yaptık. Hapsiyaş Köprüsü'nü görmeye gelmiştik. Bizi görünce gelin çay içelim diye davet etti. Sağ olsun yarım saattir oturuyoruz. Çay içiyoruz. Şimdi yolumuza devam edeceğiz. Kamyonu var. Karadeniz.
Şuna bak ya abu. Bak ileride
Çok güzel.
O vitrin. Buyurun. Merhaba. Merhaba. Tamam lan Hasan. Dedim de hala yapmayın dedim. İspir Belediyesi terminali bura abi. Şehir merkezi sağ.
Kale ne güzelmiş.
Hele bir yerleşelim de şu elbiselerimi değiştireyim. Heh, sen de yağını şey yap, dolaptan çıkarıp da elle şey yapmayalım.